Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle efsane sinir bozucu bir videoyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hayatınızda görüp görebileceğiniz en sinir bozucu yatak korumasını yapmaya çalışacağım. Öncelikle videonun ilerleyen yerlerine geçmeden şöyle güzel bir like atmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olup bildirimleri açanların ismi şu anda ekranda çıkmıştır. Siz de bir dahaki videoda ekrana çıkmak istiyorsanız da bildirimleri açıp kanala abone olabilirsiniz. Çok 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 teşekkür ederim. Ve şunu da kesinlikle unutmayın. En sinir bozucu, yani size göre en sinir bozucu yatak savunmasını da kesinlikle yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de en beğendiğim en sinir bozucu yatak korumasına kesinlikle kalp atacağım. Hiç merak etmeyin. Yalnız çocuk bize bridge yapa yapa geliyor. Hızlı hızlı geliyor. Şöyle ben yatağı bir hemen şöyle şimdilik bir kaplayayım yünle. Çocuk geldi bu arada. Baya baya geldi. Allah arkadaşlar, biz burada bir tık taklaya gelebiliriz. Bir tık taklaya gelebiliriz ama hop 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 hop. Oy, baya güzel rekledim çocuğu. Baya güzel rekledim çocuğu. Şöyle hızlı hızlı kapatalım burayı, tamam. Şimdi bu ilk aşama. İlk aşama bunun üstüne bir tane daha şey çevirmek istiyorum. Bunun üzerine bir tane daha, bir tane daha tahta çevirmek istiyorum. O çocuk bir daha bize gelirse bir tık problem olabilir ama hayatınızda görüp görebileceğiniz en sinir bozucu yatak olacak. En sinir bozucu. Bugünkü amacımız bu. Ve şunu kesinlikle hatırlatayım arkadaşlar. Bu videolar tamamen emek içeriyor. O yüzden bir saniye, bir saniye. Faruk bana bir tık sinirli. Sınırlı. Faruk bana bir tık sinirli. Faruk eyvah eyvah eyvah. Gerçekten eyvah eyvah. Şöyle bir toparlayabilir miyim? Toparlayabilir miyim? Toparlayabilir miyim? Faruk görüşürüz bro. Faruk görüşürüz bro. Şu rektime özel artık atmadıysan like'ını da atarsın kanka. Harbi atmadıysan like'ını atarsın bro. Tamam. Şimdi kesinlikle su almam gerekiyor bence arkadaşlar. Çünkü bu sinir bozuculuğun ana şeylerinden bir tanesi sudur. Yani ana şeylerinden bir tanesi sudur bence. Şöyle bir sürü bir... Oho, bu çocuk yine geliyor. Ama salmayacaksın mı beni kanka? Salmayacak galiba. Allah, ben bunu görmedim. Hadi buyur. Hadi buyur buradan yak. Arkadaşlar kıramıyor. Arkadaşlar kıramıyor. O kadar saçma bir yatak savunması yaptık ki şu anda. Kıramıyor Faruk. Yalnız arkadan biri daha geliyordu. Onu da gördüm. Bu ikisi bir de kapışırsa baksanıza base'ime. O kadar sinir bozucu ki ikisi de kıramıyor, geri dönüyorlar arkadaşlar. Bir dakika, çocuk ciddi ciddi geri döndü bu arada. Ben şuradan hemen bir tane taş kılıç almak istiyorum. Bu arkadaş burada. Şöyle birazcık daha hemen tahta alsam ve kaldığım yerleri de kapatsam geri nasıl olur? Oho, size bir şey diyeyim mi? Aha, altın elma, altın elma yiyorlar. Saldıracaklar arkadaşlar bana. <laughs> Yalnız yatağımı kırmanız bir tık sanki, yatağımı kırmanız sanki bir tık sıkıntı gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Sen gel bakalım buraya. Sen gel bakalım buraya. Of tamam, çocuğu kestik en azından. Çocuğu kestik en azından. Faruk nerede peki?
Aa, turkuaz mavi kırdı onları. Arkadaşlar tek benim yatağım var neredeyse. Bir dakika hemen şöyle şunu alalım. Şunu alalım. Suyumu alamadım. Suyumu alamadım. Suyumu alamadım. Kalan yerleri kapatmam gerekiyor. Şurayı, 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 şurayı kapat. Birazcık da uf tamam, çok güzel oldu. Şimdi istediğim şeyler var. Mesela bir tane endstone istiyorum. Yani bir tane dediğim birazcık endstone'a ihtiyacımız var. Bu çocuğu kesersem harika oldu. İşte bu harika oldu. Bundan sonra var ya, bu yatağı kimse kıramayacak. Şöyle bir şey yapalım mı? Videonun kaçıncı dakikasında sizce bu yatak kırılır? Hayır lütfen. Hayır lütfen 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 lütfen. Çocuk yatağı kırmak için yer arıyor. Çocuk yatağı kırmak için yer arıyor. Bulamıyor arkadaşlar bir türlü. <laughs> Harika. Allah. Faruk ne yapıyorsun? Faruk ne yapıyorsun? Bir dakika. Faruk bizi bir daha kesti. Faruk bizi bir daha kesti ama kıramaz ki. Kıramaz ki. Bakın kaçıyor arkadaşlar. Kaçıyor. Faruk'a bakın. Yatağı kıramayacağını anladığı için kaçıyor. Abi. Abi harika. Neyse lafımı bitiremedim. Bari lafımı bitireyim. Sizce yatak videonun kaçıncı dakikasında kırılır veyahut da kırılır mı? Yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben bunu inanılmaz çirkin bir hale getireceğim daha da, merak etmeyin. Su atsana yazıyor biri. Lan nereden? Ha, biri benim base'imde sandım. Hala bizi eleyebilecek insanlar var bu arada ve hala yatağımız kırılmadı. Yalnız o çocuğu bir eleyelim mi? Şu Faruk'u bir eleyelim mi? Nasıl fikir? Bence 10 numara fikir. Şu Faruk'u nasıl oldu o? Şöyle yandan vursak bir tane. İşlemedi. Şöyle bir tane daha. Tam GG. Faruk GG. <laughs> Faruk GG. Bu bizim için güzel bir haber. Bu bizim için güzel bir haber. Şöyle bir altın elma alayım. Canımı yenileyim. Yoksa bayağı sıkıntı olacak benim için. Ve diğer arkadaşlar da pembe ve kırmızı yani. Yavaştan bana gelir diye düşünüyorum. İnşallah gelmezler. Şimdi çok şey söylüyordum. O yüzden tekrarlarsam kusura bakmayın, heyecanlandım yatağımı savunurken bayağı bir. Çünkü normalde yatağını savunan biri asla değilim. Yayınlardan veya videolardan takip eden arkadaşlar kesinlikle bilirler. Asla yatağını savunan biri değilim yani. Tamam, şimdi şöyle yapıyorum. Dediğim gibi bunların end stone'u üstüne çektikten sonra en son yapacağım şey bir yün ve ardından su kovası. Yani benim büyük ihtimalle en sinir edici kombinasyonum budur yani. Ama dediğim gibi lütfen siz de kesinlikle en sinir edici yatak savunmalarınızı yazmayı unutmayın yorumlara. En beğendiğim, gerçekten en sinir bozucu olanları kalpleyeceğim arkadaşlar. Yalnız bir şey diyeceğim. Hazır kimse gelmiyorken şöyle yandaki demirlere de çökelim. Hem bizim için ekstra kaynak olur. Harika olur. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Bu videoyu bir dahakine bir tane YouTuber arkadaşımla çekmek istiyorum. O yüzden siz de bu videoya güzel bir like atarsanız ve yorumlarda kimi istediğinizi belirtirseniz, hangi YouTuber arkadaşım belirtirseniz bir dahaki videoda sırf onunla beraber böyle ikimiz de sinir bozucu bir bed savunması yapabiliriz yani. Hangimizinkinin daha sinir bozucu olduğunda siz karar verirsiniz. Bence harika olur, güzel olur. Şimdi bıdı bıdıyı keseyim mi Erenay? Erenay bir bıdı bıdıyı kes, tamam mı? Şuraları Erenay bir doldur. Şuraları bir doldur endstone'la. Şu an karşımdaki çocuk burayı görünce ne tepki verecek veya bunu nasıl kıracak? Gerçekten bilmiyorum ve onun için gerçekten çok üzülüyorum. Şöyle buraları falan doldurayım full. Tamam. Herhalde tam yetti. Oha, harbiden tam yetti ha.
Bir şey diyeceğim, gerçekten tam yetti bu arada. Şu önleri de doldursam, aa bir tane eksik kaldı. Neyse orayı da çaktırmasak mı? Yo yo yo, simetrik olmaz. Simetrik olmaz bu sefer bana yorumlarda simetrik olmadığı için bayağı giydirebilirsiniz. Pembe kalmış ama pembe geçen bize bir uğramıştı gerçi. İnşallah ortadan emerald'ları toplamıyordur. Eğer ortadan emerald'ları topluyorsa arkadaşlar, bu bizim bir tık ölüm fermanımız olabilir. Gerçekten bu bizim bir tık ölüm fermanımız olabilir. İnşallah öyle bir şey yapmıyordur arkadaş. Şimdi endstone'ları tamam bitirdik. Şimdi bunun üzerine bir tane daha dediğim gibi bir kat daha yün kaplamak istiyorum. Şöyle şuraları bir temizleyelim. Buralarla bizim işimiz yok. Tamam, şurayı da al. Şurayı da al. Tamam. Şimdi bunun üstüne bir tık daha yünle kaplayacağım ve arkasına artık suyu bırakacağım. Gerçekten sanırım hayatımda gördüğüm en sinir bozucu ve aynı zamanda en güçlü diyemem şimdi. Obsidyen falan kullanmadık veya cam kullanmadık ama gerçekten en sinir bozucu olabilir. Hatta adam oyundan çıkarsa bu gerçekten sinir bozucu olduğunu kanıtlar herhalde. Şöyle bir hemen yünlerle kaplıyorum. Şu yan tarafları da kıracağım şimdi, merak etmeyin. Açacağım yatağın bu tarafını. Şöyle hemen gidelim, şey alalım buradan. Oo çok güzel birikmiş. Bir tane makas alacağım. İşimi kolaylaştırmak için elimle kırmak istemiyorum artık. Şöyle yapalım. Harika. Şu yan tarafları bir temizleyeyim. <laughs> Abi şunun dıştan görünümünü de en son bakacağım bu arada. Ana buralar kalmış. Şöyle yapalım. Şöyle, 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 şöyle. <laughs> Tamam. Ben olsam, ben karşı takımda olsam bu yatağı gördüğüm gibi Alt F4'ü koyardım. Gerçekten bu yatağı gördüğüm gibi Alt F4'ü koyardım arkadaşlar. Hiç şaka yapmıyorum. Şöyle. Okey. Şimdi suyu bırakacağım ama suyu nereden bırakayım? Onu düşünüyorum. Şuradan bırakabilirim sanırım suyu. Aa, ya da şöyle bir platform yapalım. Tamam mı? Şöyle bir platform yapalım. Şöyle. Eşit bir platform ve tam ortasından bırakalım bunun. Yani şuradan bir yerden bırakayım. Hop. Eyvah, tamam, biraz daha su kovası. Biraz daha su kovası. Sanırım biraz daha su kovası almam gerekiyor. Bayağı bir alalım şöyle. Ne kaybedebiliriz ki? Zaten her şeyimiz var. Ne kaybedebiliriz yani? Fakat bir tık da korkmuyorum değil çünkü hala şey gelmiyor bize doğru. Pembeyi hala göremedim. Bu da beni bir tık ürkütüyor açıkçası. Tamam, şuraya da koyalım. Eyvah vallahi eyvah. Şu yatağa bir bakın arkadaşlar. Şu yatağa bir bakın. Hatta şimdi buraları da kıracağım. Buraları da kıracağım ve su direkt aşağı kayacak. Eyvah eyvah. Abi ben gerçekten bu yatağa var ya bulaşmak bile istemezdim. Gerçekten bulaşmak bile istemezdim. Şöyle bir yukarıya doğru çıkalım. Oraya doğru. Bir bakayım şuradan. Nasıl gözüktüğüne merak ediyorum. En geriden bakacağım. Aa, çocuğu gördüm bu arada. Bakayım şöyle bir. Eyvahlar olsun. Bu ne arkadaşlar? Bu ne oğlum? Çocuk nerede? Pembe gördü ama emerald'ları topluyor. Emerald'ları topluyor. Bunu daha sinir bozucu bir hale getirebilir miyim diye düşünüyorum. Ama daha sinir bozucu bir hale getiremem herhalde. Dur şu ön tarafları kapatalım ki base'e girmesin su diyeceğim de her türlü base'e girecek galiba bu su.
Şöyle yaparsam kesilir mi? Kesildi vallahi. İyi tamam. Base'e girmiyor. Ölürsek çıkmamız kolay olsun. Bir de gidip o zaman şöyle bir şey yapalım bakın. Ultra mega, ultra mega sinir bozucu. Gidelim biraz elmas toplayalım ortadan ve şeyleri aktif edelim. Söyleyin adını. Şu tuzaklar falan filan oluyor ya. Onları aktif edelim. Var ya inanılmaz olacak ya. Harika olacak. Çocuğun gelip kırabileceğini merak ediyorum gerçekten. Allah düştüm sudan. Ya bu çok kötü oldu. <laughs> Ben bile şu anda ağır tilt oldum ya. Hop burada bayağı elmas birikmiş zaten. Kaç tane? 14 tane. Bence yeter de artar bile ya. Tuzakları açmak için yeter. Hem de setimize ve kılıcımızı güçlendiririz. Oh mis gibi oldu. <laughs> Şöyle bir gideyim ben. <laughs> Şöyle bir gideyim ben de. Gerçekten Doea kardeşim, eğer videoyu izliyorsan buradan senden çok özür diliyorum. Ve ne yapacağını gerçekten ağır merak ediyorum. Şöyle yorgun madenci verdim. Tamam, yorgun madenci, su varken bir de eyvah bir tane daha yorgun madenci verdim. 8 saniye boyunca körlük ve yavaşlık, onu da verdim. Kardeşim çok üzgünüm. Gerçekten senin için çok üzgünüm. Neredesin? Ben onunla biraz uğraşmadan o bana gelmeyecek mi acaba? Veya niye bana doğru gelmiyor bilmiyorum. Hadi gelsin artık. Gidip onu birazcık arayalım mı? Çocuğu arayalım. Yoksa çocuk gerçekten gelmeyecek. Acaba görünmezlik falan hiç... Aha geliyor. Hadi geliyor buyur. Hadi geliyor buyur. Hadi geliyor. Şurada saklanacağım. Şurada saklanacağım. Ne yapacağını merak ediyorum. Hop şimdi tuzağı yiyecek. Ender Pearl'ü var. Ender Pearl'ü var. Dur tamam burada bekliyorum ben. Aha ne yaptı? Niye öyle bir şey yaptı? Aha aha bakın arkadaşlar bakın bakın. Hop atlayacak şimdi. Ne haber? He, ne haber? <laughs> Aa kaçıyor. Lan dur dur dur. Nereye attın Ender Pearl'ü? Lan Ender Pearl'ü nereye attı? Kankam ne yapıyorsun sen? Canım benim ne yapıyorsun? Ben bir dakika öldürmek istemiyorum seni. Normalde öldürürüm arkadaşlar. Gördünüz zaten. Ama şu an öldürmek istemiyorum arkadaşa. Şöyle ben bir kaçayım. Keşke altın elma alsaydım yanıma. <laughs> Çocuk gelmeye çalışıyordu lan. Nereye gidiyorsun sen? Dur iyice, iyice tilt edeceğim. İyice tilt ediyorum arkadaşlar. İyice tilt ediyorum. Sıkıştırıyorum çocuğu. Aha indi. İndi. <laughs> Bir şeyler deniyor. Ne yapıyorsun oğlum? Bak bak hareketlere bak. Çocuk ne yapacağını şaşırdı ki. Kırmaya çalışıyor. Dur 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 kırdırmam. Kırmasına izin veremem. La kırmaya çalışıyor. Üçkağıtçıya bak. Üçkağıtçı. Oo bayağı vurdu yalnız. Bayağı vurdu ve büyük ihtimalle kesecek beni burada. Dur dur dur. Orayı şeyle kapatacağım. Hop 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 hop. Allah öldürdü. Öldürdü ama o kıramaz ki yine de orayı. Kırabilir mi? Emin değilim. Sanırım kıracak. Sanırım kıracak. Yatağın içine girdi. Oraya ben gidemem ki arkadaşlar. Oraya ben gidemem. <laughs> Eyvah yatak gitti. Yatak gitti. Bu da artık sinir bozucu bir yatak. Dünyanın en iyi yatak savunmasını yapmadık sonuçta. Yoksa oraya obsidyendir, merdivendir, şudur budur koyardık. Bir de ben birazcık biliyorsunuz işin eğlencesine kaçtığım için problem oldu. O zaman gidelim biz de çocuğu kırmaya çalışalım. Madem öyle oldu. Madem böyle bir talihsizlik yaşadık, değil mi? Biz de gidip onu kıralım o zaman. Pembenin base'i ne tarafta? Şu sağ tarafta gördüm. <laughs> Biz de gidip onu kıralım bari. Oyunu kazanmaya çalışayım. Bakalım kazanabilecek miyim? Aslında öyle bir amacım yoktu. Ama deneyelim. Niye denemeyelim? Değil mi?
Bize doğru da geliyor aslında çaktırmadan. Şuradan blok alacağım biraz. Tamam. Bu kadar blok bana yeter sanırım. Orayı zıplamak için. Yani inşallah. 1, 2, 3. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Bu videonun şifresi de sinir olsun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlarda sinirle alakalı kelime kullanmayı unutmayın. Bilerek sonda verdim. Bakalım kimler videoyu sonuna kadar izliyor. Burada da görmüş olduk aynı zamanda. Dediğim gibi çok teşekkür ederim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. En sinir bozucu yatak savunmalarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.